Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, hepinize Şubat ayından merhaba. Evet, siz kovalar için belki de yılın en önemli ayı diyebilirim. Yıllık yorumlarda bahsetmiştim. Yıla damgasını vuracak bir enerji var demiştim. Satürn ve Uranüs arasındaki kare enerjiydi. Satürn burcunuzda biliyorsunuz. Uranüs de Boğa burcunda. İşte ilk Satürn-Uranüs karesini bu ay yaşayacağız. Aynı zamanda otuz Ocak'ta başlayan ve burcunuzda yirmi bir Şubat'a kadar devam edecek bir de Merkür Retrosu var. Evet, bu ay özellikle aileniz, yuvanız, ikili ilişkileriniz, evliliğiniz, aile büyüklerinizle ilgili konular son derece dikkat çekiyor olacak. Tabii ki kariyerinizle ilgili değişimler, ailenizi, yuvanızı etkileyen durumlar da ön planda. Ee, ani ve beklenmedik gelişmeler demiştik Satürn ve Uranüs karesine. Belki şu anda kendini göstermiştir hayatlarınızda. Ancak olacak gelişmeler hayatınızı kökten etkileyecek, yönünü değiştirecek gelişmeler olabilir. Özellikle on bir Şubat'ta burcunuzda bir yeni ay olacak. İşte bu yeni ayla beraber bu enerjiler oldukça tetikleniyor olacak. Evet, aya otuz Ocak'ta başlayan Merkür Retrosu ile başlıyoruz. Burcunuzda gerçekleşiyor. Çok önemli ve yirmi bir Şubat'a kadar da devam edecek. Aslında Merkür Retrosu'nun e, burcunuzda oluyor olması, kendinizi ifade ediş tarzınız, karşı tarafın sizi algılaması ve sizin onu anlatmak istedikleriniz arasında bir uçurum olduğunu fark etmenizle ilgili olacak. Yani siz bir şey söylemek istiyorsunuz. Belki siz siyah diyorsunuz ama karşı taraf beyaz olarak algılıyor olabilir. İşte bu da ikili ilişkilerinizde problemlere neden oluyor olabilir. Burada kendinizi iyi açıklamak, belki geçmişten gelen problemleri iyi anlatabilmek için fırsatları size getiriyor olabilir. Bu hem ikili ilişkilerinizde hem aile hayatındaki ilişkilerinizde dikkat çekiyor olacak. Bazı kova burçları dış görünüşleriyle ilgili değişimler yapmak isteyebilirler. Belki eski bir görüntünüze tekrardan dönmek isteyebilirsiniz. Ancak eğer estetik yaptırmak istiyorsanız ve radikal değişiklikler yapmak istiyorsanız yirmi bir Şubat ve sonrasını beklemenizde fayda var. Evet, bu ay e, hemen ayın başında iki Şubat'ta Venüs Kova burcuna geçecek. Burcunuzda özellikle ikili ilişkilerle ilgili söyleyemediğiniz, sakladığınız belki platonik ilişkileriniz olabilir.
Bir ortaya çıkma enerjisi, yani herhangi bir şekilde ilişkilerle ilgili sırlar, gizlenen konular varsa ortaya çıkma enerjisini de beraberinde getiriyor olacak. Ee, biraz böyle kendinizle ilgilenmek, bakım yapmak, biraz keyfinizi ön plana çıkartmak isteyebilirsiniz Venüs'ün burcunuzdan geçtiği süreçlerde. Yeni ay etkisi, yani on bir Şubat'taki yeni ay etkisi kendinizle ilgili verdiğiniz radikal kararları ortaya koyacak. Aile ilişkileriniz tabii ki ön planda olacak. Burada yine yeni ay zamanı bazı çatışmalara dikkat etmelisiniz. Eğer bir evliliğiniz var ise ve yolunda gitmiyorsa artık bu işi kopartma kararı alabilirsiniz. Bu yeni ay ile beraber adımlar atıyor olabilirsiniz. Kalbiniz boş ise ikili ilişkileriniz canlanabilir. Ee, yine bir ilişkiniz varsa belki ciddi kararlar alma enerjisinde olabilirsiniz. Yeni ayın etkilerini en çok hissettiğimiz hafta on yedi Şubat ve haftası olacak. Özellikle on sekiz ve on dokuz Şubat tarihlerine dikkat edin. Yaşam alanınızda değişimler, taşınma, ev içinde dekorasyon, yenilenme, tadilat gibi konular ön planda. Yine aile içi gerginliklere dikkat edelim. Aile büyüklerinizle ilgili konular gündeminizde olabilir. Belki onların sağlıklarıyla ilgili sorumluluklar ve gelişmeler gündemde olabilir. Yine bazı kova burçları için bebek haberleri, aileye yeni birinin katılması enerjisi de bu ay mevcut. Evet, yirmi yedi Şubat'ta Başak Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunay var ve hemen öncesinde de zaten Venüs Balık Burcu'na geçiyor. Demek ki bu dolunayla beraber özellikle gelir gider dengeniz, cebinizdeki para, kazançlarınız, yatırımlarınız, miras konuları, nafaka konuları gündeme geliyor olacak. Eğer yeni ay enerjisiyle beraber e, ilişkinizi sonlandırma kararı aldıysanız belki mahkemeler ve atacağınız adımlar daha bu dolunayla beraber somutlaşıyor olabilir. Beklediğiniz mirasla ilgili haberler varsa, arsa konuları, ev içi karışıklıklar bunlardan eğer kaynaklanıyorsa yine bunlarla ilgili çözülmelerin olduğu bir dolunay olacak sizler için. Evet, çok önemli bir aydasınız Kova burçları. Umuyorum kolaylıkla gelir. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın.